Televizyon yapımcısı Bora Uçar, bin dokuz yüz kırk üç yılında Malatya Akçadağ'da doğdu. Kara Harp Okulu'nda okurken bin dokuz yüz altmış iki bin dokuz yüz altmış üç olayları nedeniyle öğrenimi yarıda kaldı. Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesini bitirdi. Bir süre Devlet Su İşlerinde çalıştı. Gazeteciliğe bin dokuz yüz altmış sekiz yılında T R T'nin kuruluş yıllarında başladı. Ankara Televizyonu'nda yapımcı olarak görev aldı. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında T R T İzmir Televizyonu'na atandı. Burada da yapımcı olarak çalıştı ve sayısız programa imza attı. Bunlardan bazıları İzmir Televizyonu'nun ilk canlı yayınlanan programı Günaydın Türkiye, Gönül Bağımız, Hafta Sonu, Cumartesi on üç, İmbat, Körfez'den Esintiler, Bilgiyi Çocuktan Al, Merhaba Avrupa, İnternet T V, Yaşamın Sesi Türküler ve Gün Başlarken'di. Evli ve bir çocuk babası olan Bora Uçar, iki bin sekiz yılında T R T'den emekli oldu.
bin dokuz yüz altmış sekiz yılında T R T kurulduğunda ben orada göreve başladım. Ee, rahmetli Mahmut Ali Öngören, Semih Tuğrul, Fahrettin Işıkçı ve Güntekin Orkut başkanlarımla çok iyi bir çalışma yaptık. Onlardan çok büyük dersler aldım. Onların tecrübelerinden yararlandım ve onlara şükranlarımı arz ediyorum. Rahmetli. Efendim, o zaman stüdyo yoktu. Çok az şeydi yani Mahmut Ali Öngören'in tabiriyle kıtlık vardı. Kamera kıtlığı vardı, dekor kıtlığı vardı, ışık kıtlığı vardı, kostüm kıtlığı vardı. Yani bu kıtlıklardan e, gelerek bugüne geldik. E, Bir gün yine e, televizyon programlarından çıktım. O zaman salı Perşembe, Cumartesi günü yayın yapılıyordu. Deneme yayını yapılıyordu o dönemde. Bir, e, ben stüdyo şefliği de yaptım. Böyle Kızılay'a doğru yürürken orada insanların ek, şeyde e, vitrinlerde televizyon ekranındaki e, olayları izlediğini gördüm. Aa diyor, bak televizyon içinde konuşuyor. Aa bilmem bunu yapıyor. Aa şunu yapıyor. O kadar hoşuma gitti ki demek ki bir çağ atlamak gerekiyormuş. E, yetmişli yıllara İzmir'e geldiğimde İzmir televizyonda da aynı kıtlık vardı. Stüdyo vardı, fuarda bir e, yerde, binada. Yayın hayatına başladık. O yayın hayatında aşağı yukarı yüze yakın programlar ürettim. Ve bunlar dizi programlar. O programların bir, bir tanesinde ki klip nedir bilmiyorduk. Sanatçıyı alıp değişik yerlerde çekim yapıyordum. Ama siyah beyaz çekim yapıyordum. Ancak bu çekimlerin e, getirip montajda birleştirdiği zaman klip olduğunu bilmiyorduk. Değişik deko, şey, mekan, değişik elbise, değişik kostüm, değişik makyaj. Bunları e, o zaman klip olduğunu bilmeden buraya kadar geldik. Bir e, Kemal Mısırlı'ya e, bir program yapayım dedim. Yıl yetmiş beş yetmiş altı. E, Rüzgar söylüyor şimdi şarkımızı o yerlerde. O parçaya klip yapacağım. Yani çekim yapacağım. Ne yapayım dedim. Havuz başına çıkardım, fuardaki havuzun başına. Ee, bir tane e, fuar müdüründe rica ettim, bir tane dal kestiler. O dalı getirdim, Kemal, bir kanepenin yanına koydum. Kemal Mısırlı'yı da kanepeye oturttum. Peki rüzgar vereceğim. Nerede vereceğim? Kabloyu uzattım. Bir tane vantilatör getirdim. Rüzgar söylüyor şarkımızı o yerlerde derken vantilatör çalışıyordu. Yani nasıl imkanlarla çalıştığımızı anlatmak için söylüyorum bunu. Daha sonra tabii e, değişik konserler, değişik e, mekanlarda değişik çekimler yaptık. Mesela e, Harman Yeri diye bir program yaptığımda stüdyonun içerisine at soktuk. Kenan Seven'in bir haberi de vardır bu. At soktuk, atla ben orada düven sürdürdüm. Halk oyunlarını halk, insanlara tanıtmak için halk oyunları topluluğu kurdurdum. Ve e, o günden itibaren, siyah beyaz döneminden itibaren halk oyunları topluluğu gerçekten İzmir'de çok büyük işler başardı ve herkes halk müziğini, halk oyunlarını sevmeye başladı.
Yani e, insanlara hizmet verdikçe insanlar onu görüyor ve onu uyguluyor. Yine bir programımda tabii İzmir Televizyonu'na taşra diyorlardı. Sanatçıların e, taşraya gelmesi zor oluyordu. Ama İzmir Televizyonu benim değil, ben tabii bir ekip mesele olduğu için benim ama İzmir Televizyonu ekibinin ürettiği e, müzik eğlence programları, yarışma programları, halk oyunları programları hepsi kamuoyunda isim yapmıştır ve İzmir'e sanatçıların akışını sağlamıştır. Tabii burada fuarın da etkisi var. Fuara her gelen sanatçıyla biz çalışmışızdır. Ve Hülya Koçyiğit hanımefendi bu programa çağırdım. Ee, geldi programda, konuk oldu. Ee, daha sonra e, sordum benim programların sunucusu olabilir misin diye. Düşüneyim dedi ama gerçekleşmedi. Yani bütün sanatçılar, Hülya Avşar dahil bizim programlarda yer almıştır. Bu nedenle İzmir'de yapılan ve yapılmakta olan bütün prodüksiyonlarda benim imzam vardır. Gelelim şimdi canlı yayına. İzmir'de ilk canlı yapanlardan bir tanesi benim. Yani be, benim. E, gün başlıyor diye sabah yedide başlayan bir programımız vardı. Belki kamuoyu hatırlar. Gün başlıyor saat yedide başlar, dokuzda biterdi. Sunucusu Meral Hanım'la Hulusi Özüduru'ydu. E, radyo sanatçılarından yararlanıyordum. Dışarıdaki kurum dışı sanatçılardan yararlanıyordum. Ve ilk canlı yayını yapmanın heyecanı müthiş bir olay. Her bütün ekip, bütün İzmir Televizyon ekibi, kapıcısından müdürüne kadar hepimiz orada bekliyoruz. Heyecan son dorukta. Yapacağım dedim. Bu, bu, bunu al, başaracağım inşallah dedim. Ve e, başardım. İlk canlı yayını yaptık. Tabii başardık. Pastalar, bunlar, kutlamalar, mutlamalar hepsi e, stüdyoda hazır oldu. İzmir'in o e, renkli şey e, canlı yayınını yaptığımdan sonra bütün e, programlar canlı yayına başladı. E, canlı yayınların e, özelliği anında görüntüyü kamuoyuna sunmak ve birçok masrafları da ortadan kaldırmak gibi oluyor biliyorsunuz. Şimdi e, mesela şey e, film çekiyorum. on altı metrelik film çekiyorum. E, filmde sanatçının şarkılarını tek tek alıyorum.
E, te- televizyona getiriyorum. Televizyonda banyoya girecek. Banyoya girerken banyocuya girip diyorum ki aman kardeşim, aman ışık almasın. Aman bilmem e, kimyasal maddesini dikkatli koy. Ne olur rica ediyorum. Yani yalvara yakara dikkat ediyoruz ki bir daha o çekimi yapma olasılığımız yok. Çünkü sanatçı İstanbul'a gidecek. Bir daha çekme imkanımız olmadığı için de, şeyde banyoda ki arkadaşlara devamlı rica ediyoruz. Banyoda çıktı bir film. Kurguya gidiyoruz. Kurguda gerekli montajlar yapıldıktan sonra telesineye veriliyor. Hani hatırlarsınız bir zamanlar yayınımıza bir süre ara vermek zorunda kaldık, özür dileriz. İşte o filmin kopma, kopmasından kaynaklandığı içindi. Yani tekrar yapıştırılıncaya kadar yapıştırılıncaya kadar e, film şey, e, tekrar telesineye takılıyor ve yayınlanıyordu. Biz, bizde de öyle oluyor. Aman bir daha başa dönmeyelim, bir daha bir şey yapmayalım diye çok dikkatli hareket etmek zorunda kalıyorduk. Öyle olması gerekiyordu. Sonra e, stüdyoya bu sefer başka şeyler sokmaya çalıştık. Ne yapalım? Hep değişik şeyler. Yani bir e, programı üretirken e, İzmir'deki bulunan bütün materyalleri kullanmaya çalışıyorduk. Yani mekanları kullanmaya çalışıyorduk. E, büyük e, şey Efes, Efes'e gidiyorduk. Selçuk'a. Efes'te, Amfi'de çekimler yapıyorduk. Hem tarihi hem turistik. E, hem e, halka mekanlarımızı tanıtmak, hem e, kendi arkadaşlarımızın orada görmelerini sağlamak, kamuoyuna takdirine sunmak. Bunun dışında bütün Ege'de mesela bir kıymet unutmayı aldım. Yine bir eğlence programında. Ki aşağı yukarı çok eğlence programı yaptığım için isimlerini söylemek istemiyorum. Çok eğlence programı yaptığımdan e, kıymet unutmayı Kütahya'ya götürdüm. Kütahya'nın pınarlarını okutuyorum. Kütahya'nın pınarlarını okutuyorum. Birkaç mekana giderken hava da çok soğuk olduğu için o zaman kış mevsimiydi. E, Nagra teypimiz dondu. Nagra teyp donunca playback yapamadık. Ne yapmak gerekiyor dedik. Düşündük, taşındık. Yanında birkaç sanatçı daha var tabii. E, e, biz en iyisi İzmir'e tekrar gidelim. Bir başka bir Nagra teyp getirelim. Sağ olsunlar arkadaşlar orada bir, bir otobüse, bir arabaya, vasıtaya bindiler ve Nagra teypi getirdiler. Öyle çekimler yaptık. Yani Bir program e, seyirciye ulaşırken o zamanın o dönemde seyirciye ulaşırken nasıl zorluklar içerisinde çekim yaptığımızı, nasıl zorluklar içerisinde çalıştığımızı belirtmek için söylüyorum. Hakikaten çok zor şartlar altında çalıştık. Şimdi bu dönemi ile o dönemi kıyasladığınız zaman bizim dönemimizde korkunç derecede bir e, zorluk vardı, çalışma vardı, şey var, eksiklik vardı, malzeme eksikliği vardı. Yani kamera eksikliği vardı, ses eksikliği vardı, ışık eksikliği vardı. Ama vardı da vardı ama buna rağmen İzmir Televizyonu'nun adını uluslararası camiaya gerekse Türkiye'ye duyurmak için bütün samimiyetimi söylüyorum, ekip olarak bütün çalışıyorduk. Bu çalışma o kadar verimli, o kadar dinamik ve enerjik oluyordu ki Türk kamuoyunda çok büyük takdir topluyordu İzmir Televizyonu. Hatta biz isim vermeden Yapım İzmir T V amblemini kullanıyorduk ve herkes Yapım İzmir T V programını seyrediyordu. Eğlence programlarında gazetelerde büyük manşetler halinde şöyle yazıyordu. Yine bugün e, İzmir Televizyonu'nun programı var, misafirliğe gitmeyin. O manşetleri bizzat okudum. İzmir Televizyonu'nun müzik eğlence programı var, Stüdyo İzmir var, Melodiden Melodiye var, monitör var, isteğinize göre var. Bu eğlence ve şov programları için lütfen misafirliğe gitmeyin derdi. Ve kamuoyu gerçekten de program seyrediyordu ve bize korkunç teşekkür mektupları yazıyordu. O zaman mektup yazılıyordu. Telefon diye bir olay pek o kadar yaygın değildi. Bu nedenle ben İzmir'de bulunan bütün şeyleri, tarihi, turistik ve sanat çevrelerini adım adım gezerek şeye, ekrana yansıtırdım. Mesela bir şöyle bir olay yaşadım. Nuri Sesi Güzel'in bir e, güvey tıraşı, güvey donatımı ve güvey gezdirmesi diye geleneksel bir şey yaptım, program yaptım. Yani e, stüdyoyu bir o şeye çevirdik, e, halk e, müziği odasına çevirdik. Orada e, ekipler oynadılar, ekipler konuşmalar yaptılar, ekipler geleneksel yemeklerini yaptılar ve e, Nuri Sesi Güzel'de e, o eski güzel parçaları seyircisine okudu. Ve e, çok büyük alkışlar, tebrikler, tebrikler aldık. Mesela bir Ahmet Günday Ege yöresini okudu. Sama ekibiyle okudu. Ee, onun dekorunu ona göre hazırladık. Yani yavaş yavaş dekoru da e, hazırlamaya ve iyi şeyler yapmaya başladık artık.
İyi şeyler yapmaya başladığımız için programlarda da büyük beğeni alıyorduk. Yani bu beğenileri size anlatmam saatler sürüyor. Hakikaten çok güzel prodüksiyonlar üretiyorduk. İzmir Televizyonu olarak üretiyorduk. E, bun, bunların arasında neler yok ki? Mesela en son şey e, dedik ki gariban arkadaşlara bir yol açalım. Nasıl açalım arkadaş? E, tuttuk turistik e, tesisleriyle anlaşarak bir program üretelim dedik. Tatil verelim. Bir tatil programı yaptık. Tatil programında e, kura çekiminde hangi aile kazanıyor ise o aileyi bir haftalığına otelle anlaşarak tatile gönderdik. Ve T R T televizyonu olarak da biz bunu takip ettik. Nerede kalınıyor? Nasıl kalınıyor? Herhangi bir sorun var mı? Ve eğer bu e, sorunlar varsa biz anında gidermeye çalışıyorduk. Çünkü e, anlaşma yapmıştık şeye, turizm programı ile ilgili. Turizm beldesindeki otellerle ilgili anlaşma yaptık. Seyircili yayına geçtiğimizde e, davetiye dağıtıyorduk. kırk elli kişilik. Arkadaşlar geliyordu. Tabii e, yanlarına da biz çerez, merez e, şeyler veriyordu. E, sunucumuz Erkan Yolaş'tı. Bir de evet hayır yarışması da vardı. Ve e, bu program uzun yıllar devam etti. Ve seyirciler de televizyonun nasıl çalıştığını, televizyonda nelerin olduğunu, kameranın, sesin, ışığın, sunucunun, yapımcının neler olduğunu öğrenmiş oldu. Yavaş yavaş biz daha da ileriye giderek e, dış çekimlere başladık. Artık naklen yayın arabasını alıp dışarıya gidiyoruz. Ve dışarıdaki çekimler, konserimize, e, konserlere gidiyoruz. Bodrum'da, e, Marmaris'te, e, Aydın'da, Çeşme'de, Foça'da şeylere gidiyoruz, konserlere gidiyoruz ve canlı konserler ya- yapıyoruz. Bu canlı konserler de tabii e, hem seyirciyi mutlu ediyor hem de e, İzmir dışında gelen sanatçıları iyi e, çalışmalar yapıldığı için onore oluyor. Biz de onore oluyoruz. Eskiden İzmir'e uzakta kalan bütün sanatçılar İzmir'e geldi. Bütün sanatçılarla çalışıldı. Hülya Avşar'la olsun, Hülya Koçyiğit olsun, Zeki Müren olsun. Aklınıza kim geliyorsa. Yani bütün sanatçılarla çalıştık. Ben çalıştım. Ee, onun için de e, bütün dostlarım, arkadaşlarım, herkese teşekkür ediyorum. E, şimdi canlı yayınlardan sonra renkli yayına geçmeye başladık tabii. Renkli yayın da artık seksenli yıllarda renkli yayın başladı.
Önce dedik ki bir kamera. Kamera yok çünkü kamera kısıtlı. Omuz kamera kısıtlı. Ne yapacaksın kardeşim? Sağda solda isteyeceksin. T R T Haber Merkezi'ne e, rica ettik. Hiç unutmuyorum. Levent Aşar'ı aldım. Foça'da Tanju Okan'ın çekimini yaptık. İlk renkli çekim İzmir'in. İzmir'in ilk renkli çekimi Tanju Okan. Kiminle? Levent Aşar'la. Çekimi yaptık, yayınladık. Biz bile şaşırdık. O kadar çok güzel ki renkli. Hakikaten çok güzel. Siyah beyazdan sonra renkliyi gördüğünüz zaman şaşırırsınız sevgili seyirciler. Yani olmaz böyle güzellik. Gerçekten. O şey yani demiş ki biz bunu nasıl yapıyormuşuz? Yani siyah beyazı niye bugüne kadar kullanmışız diye düşünüyoruz. Şimdi bir canlı yayında daha, daha evvel söylediğim gibi Günaydın Türkiye. Hulusi Özüduru ve Meral'in şey yaptığı Günaydın Türkiye saat yedide başlayıp dokuzda biten Günaydın Türkiye'de de ek filmler giriyordu arada sırada. Filmler tak diye kopuyordu. Kopunca sunucuya ulaşmak, yukarıdan ulaşmak biraz zor da olsa hemen orada bir müzik koyuyordu. Müzik sanatçılarımız vardı. Mesela e, Rıza Selahlıpo da vardı. E, Yaman Tücet'le şeyler, diğer oyuncular arada skeç yapıyorlardı programlarda. İlhan Daner, e, Yaman Tücet olsun, İlhan Daner olsun, e, Balarsı Özdemir, Balarsı Özdemir olsun. Onlar benim programların içerisinde skeç yapıyorlardı. Ve o skeçlerde de e, seyirci olduğu için halk gülüyordu. Yani yani anlatacak o kadar şey var ki. Bir şeyde e, Bodrum'da e, konserde Bodrum'da konserde e, bütün seyirciler Zeki Müren'i alkışlıyor. Tabii bu arada kameramanları da alkışlıyorlar. Çok da hoşuma gidiyordu. Yani İzmir Televizyonu'nun Ege bölgesinde ve Ege bölgesi dışında yaptığı çekimlerde seyirciyle çok iyi diyalog kurmuştur. Gençler televizyonculuğa özendirilmiştir. Bazı arkadaşlar geliyor, soruyor, diyor ki siz hangi okulda okudunuz? Hangi mektepte okuduğunuzda bir yönetmen oldunuz? Biz de olabilir miyiz? Kameraman olabilir miyiz? Sesçi olabilir miyiz? Işıkçı olabilir miyiz? Ha, ko- Yani güzellik uzmanı olabilir miyiz? Biz de biliyorsunuz her ekrana çıkan sanatçı veya konuk makyaj yaptıktan sonra çıkar. Onun için bizde güzellik uzmanı şarttır. Güzellik uzmanının yanında bir de kostümcümüz vardır. Hangi programda? Diyelim ki halk oyunları programında kostüm giyecek. Kostümcü onu bulacak. Ona getirecek, ona giydirecek ve sanatçı da veya folklorcu da ona göre değerlendirecek. Biz de e, aslına, otantiğe uygun bir çalışma sistemi uygulanacak. Böyle yaptım. Böyle yapmaya da devam edecek. Şimdi gençler de öyle yapacak. Eğer gençler beni dinliyorsa yapacakları şey şu. Ben İletişim Fakültesi'nde radyo televizyon bölümünde mezun olduktan sonra ne yapmalıyım? İyi bir yönetmen, iyi bir yapımcı olabilirsiniz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. İyi bir yönetmen, iyi bir yapımcı olabilmek için de film seyretmeniz lazım. Program seyretmeniz lazım. Ben bazı arkadaşlarıma soru söylerdim. Televizyonda bir film seyrediyorsun değil mi? Evet. Bu filmin sen olsan, senaristi yapmış bunu. Eğer sen bunun senaristi olsan bu filmi nasıl değiştirirdin? Veya bu programın içeriğini nasıl değiştirirdin? Veya bu programın içeriğine ne ekleyebilirdin? Bunları söyle, so- soracaksın. Bunları yapacaksın. Üretken ve yaratıcı olacaksın. Eğer bir filmi düz seyrediyorsan böyle, bak yani düz seyredip de ah çok güzel olmuş demek yok. Orada neyi nasıl yapabilirdim? Neyi nasıl e, kullanabilirdim? Bunları çok iyi değerlendirmek lazım. Genç arkadaşlarım için söylüyorum. Biz bunu, ben bin dokuz yüz altmış sekiz yılında T R T'de göreve başladım. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında, bin dokuz yüz iki bin sekiz yılında emekli oldum. altmış sekiz iki bin sekiz kırk yıl. kırk yılda ödüller aldım. İyi çalışmalar yaptım. İyi programlı yaptım. Önce programı kendim beğenmem lazım. Monitör diye bir şey, İmbat diye bir program var. Monitörde yaptım da İmbat diye program yaptım. İmbat'ın içine e, şey, O Gün Yıldırım dans grubunu koydum. Levent Ceylan dans grubunu koydum. O zaman dans grubu yoktu. Murat e, e, dans grubu, şey, oyun grubunu kurdum. Dans grubunu kurdum. Yani yeni bir şeyler de çoğaldı. Bak şimdi bu e, grup halen devam ediyor. Ne kadar güzel bir şey. Yani üretirken de bir de etrafa da bir takım şeyler veriyorsun. Verdiği zaman da mutlu oluyorsun. Şimdi o çocuklar beni aradığı zaman çok mutlu oluyorlar.
Yani bunu, bunu e, yaptığınız zaman siz de etrafınızda da yararlı olmaya çalışacaksınız. İyi şeyler yapacaksınız. Eğer iyi şey yapamıyorsanız yapmayın. Ben bugüne kadar bütün dostlarıma, arkadaşlarıma şunu söylüyorum. Esnafsanız esnaflığınızı iyi yapın. Gazeteciyseniz gazeteciliğinizi iyi yapın. Televizyoncuysanız televizyonunuzu iyi yapın.